Merhabalar. Kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz sevgili terazi burçları. Sıradan günlük kısa videolardan olacak. Evet. Bir iç tarafına bakalım öncelikle. Şöyle tutayım. Evet, şimdi fincanımızın e, iç kısmındaki görüntüyle alakalı şunu söyleyebilirim. E, gözler, bakın o e, patlamış şeyler var. E, baloncuklar patlamış. Demek ki rahatsızlık boyutunu artık biraz e, aşmışsınız. Hani hastalanmış ya da işte e, bedenen sağlık, psikolojikmen e, sağlık yönünden biraz kötüye gitmişsiniz. Sonra o üzerinizdeki ağırlık e, hafiften kalkmaya başlamış, patlamış. Birkaç tanesi duruyor. Hala şuradan göstereyim. Şurada birkaç tanesi duranlar var. Ee, ama iyiye gitmeye başlamışsınız. Biraz böyle e, görüntü açısından çok böyle güçlü, dimdik, sağlıklı, mükemmel değil ama e, yavaş yavaş toparlanma başlamış. Biraz e, rüzgar sizi savuruyor. Yani e, tam anlamıyla ne karardasınız, kararınızın arkasında mısınız, hayatınızla alakalı, geleceğinizle alakalı, geçmişinizle alakalı her şeyin arkasında dimdik durmalısınız. Durmadığınız için, gücünüzü göstermediğiniz için rüzgar nereye savursa oraya gidiyor. O yüzden bu kadar çabuk yenik düşebiliyorsunuz. Biraz daha böyle e, sağlam adımlarla ilerlemeniz gerektiğini e, gösteriyor buradaki görüntüler. Evet. Ee, yine bir duygusal, e, karşılıklı bir duygusallık var. E, evet, her iki tarafta bir duygu ama siz daha duygusalsınız. Karşı taraf biraz daha böyle hem e, duygusallığıyla sizi e, etkileyebildiğinin farkında. E, ya da işte canı istediği zaman sizin mesela e, zayıf noktanızı, yumuşak karnınızı bulmuş. E, o zamanlarda bir şekilde sizi etkileyebiliyor. Evet.
Bir olayın, bakın bir olayın neticesinde böyle biraz geri çekilmek zorunda kalmış ya da kalacaksınız. Bir şeye adım atmışsınız, bir söze, bir lafa, bir muhabbete girmişsiniz. Sonrasında pişman olmuşsunuz ya da olacaksınız. O girmediyseniz işte birileri size şunu söyle, bunu söyle, şuna, şuna da şunu söyle, buna da şu haberi yolla derse söylemeyin. Çünkü bu konuda ortaya atılıyorsunuz. Maalesef biraz bu konuda sizi ortaya atacaklar gibi bir şey yani. Sizi kullanacaklar gibi bir şey. Bu konudan hayatınız boyunca muzdarip olduysanız, işte tamam güveneyim arkadaşımdır, işte ben ona şu şunu söyledi hemen gidip söyleyeyim. Hayatınız boyunca bu konudan muzdaripseniz demek ki kendinizi değiştirmeniz gerekiyor. Bu konuyla alakalı ilerleme kaydetmeniz gerekiyor. Ee, siz kendinizi küçük küçük gösterirken, küçük küçük gösterirken karşı taraf böyle daha güçlü, daha böyle önünüzde engeller çıkaran bir taraf. E, hayatınızdaki e, bir detay, yani bu çocuk olabilir, eş olabilir, arkadaş olabilir, bir detay diğerinden çok daha ağır basıyor. Bir çocuk diğerinden çok daha ağır basıyor ya da bir çocuk sizin vaktinizi diğerinden daha çok alıyor. Bakın şurada mesela biri kucağınızdayken biri de hani biraz daha e, mesafe olarak, tamam o da dibinizde ama hani diğeri sizi daha rahatsız eden, daha böyle sıkan, daha böyle yapışkan bir şey. <laughs> Yani karakteristik olarak, karakter olarak öyle. Bu da sizi zaman zaman çok zorluyor gibi gözüküyor orada gördüğünüz gibi. E, çünkü ayağınızı yere sağlam basmış gibi gözüküyorsunuz ama e, zor dayanıyorsunuz. Yani zorla, mesela partneriniz destek olmuyordur, sadece siz bakıyorsunuzdur. Ha, bir aradasınızdır ama destek yoktur ya da sadece formalite vardır. E, formaliteden gözüküyordur tarzında bir yarım. Çünkü nereden çıkarıyorum? Şu ayak e, topuk kısmı biraz havada, yani tam emin değilsiniz hayatınızdan, basmak istediğiniz yerden, yaşamak istediğiniz evden, yaş-, nefes aldığınız yerden. Yani çok daha e, güzel, e, siz göze hitap eden şeyleri sevdiğiniz için çok daha güzel, işte yaşam alanınızı güzelleştirmek, e, yaşam alanınızı e, daha e, gösterişli ya da işte kullanışlı ya da daha e, değerli yapmak için çabalarsınız. Ama hayatınızdaki kişi ya da kişiler buna çok değer vermezse biraz bu konu sizi e, geriye atabilir. Yani aslında bunu avantaja çevirmek istiyorsunuz, bir adım ilerlemek istiyorsunuz, engel olunuyor. Çalışmak istiyorsunuz, engel olunuyor. Ya da başka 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 bir sürü. Şurada bir S harfi var. Bu S harfi sizin gözünüzde biraz küçülmüş. Bakın değer, değerini yitirmiş. Engel olan S harfi mi ya da işte ama gözünüzde değerini yitirmiş. Evet sevgili teraziler. Hastalık dedik, yapmak istediklerinizi. Ha, evet bakın bir e, sevgi. E, bakın şurada bir ağlama var. Onu da söyleyeyim, videoyu bitireyim. Şurada bir gözyaşı, bir ağlama. E, zihninizde yine ev meselesi varken bakın bir bebek, bir bebekten ya uzak kalmışsınız ya da bir küçükken annenizin sevgisini hatırlıyorsunuz. Bakın görüyor musunuz? Bir anne, bir bebek. Siz de onlara bakıp ağlıyorsunuz. Erkek teraziyseniz acaba evlat, evladınızdan, eşinizden ya da annenizden mi ayrı kaldınız? Kadın teraziyseniz çocuğunuzdan ayrı kaldığınızda ya da bir öyle bir hayatınızda kardeş, anne, böyle bir görüntü var. Yani böyle bir içinizde ukde kalan, üzüldüğünüz, acı çektiğiniz bir konu var. Evet. Çift kararlısınız. Bakın çift kararlı ve bir türlü karar veremiyorsunuz. Karşınızdaki kişilerin engeli, sizi önünüzde durması, bir şekilde diyorum ya hep ilerlemenize engel oluyorlar. Siz de ne zaman cesaretinizi toplayıp artık bir şekilde net olduğunuzu göstereceksiniz. Bu da size bağlı sevgili teraziler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.